Herkese merhabalar. Bugün yeni bir Geleceğe İlham buluşmasında yine birlikteyiz. Bugün dijitalleşmeyi konuşacağız ve yapay zekayı konuşacağız tabii, onun en popüler alanı günümüzde ve tabii bunun iş dünyasıyla ve sürdürülebilirlikle olan ilişkisini konuşacağız. Çok değerli bir konuğum var. Özgür Günaydın, Borusan Cat İcra Kurulu Başkanı. Ben hoş geldin diyorum ama aslında siz ev sahibisiniz. Değil mi bu sefer?
<laughs> Evet. Siz hoş geldiniz.
Gebze'deki Borusan Cat tesisindeyiz. Bu konuyu çok uzun zamandır çok iyi takip ettiğinizi biliyorum. Yani dijitalleşme sizin neredeyse ana ilgi alanınız gibi. En sonunda bu dünyanın en büyük elektronik, tüketici elektroniği fuarı, CES galiba ismi, evet. Orayı ziyaret ettiniz Ocak ayında Las Vegas'ta. Biraz ilk önce bu orada neler konuşuluyor, biraz onu oradan başlayalım mı?
Tabii. CES yani Tüketici Elektroniği Fuarı 1967'den beri var aslında. Gündemde de var. Oldukça uzun süredir yapılıyor. Son dönemdeki önemli değişikliklerden biri de bizim gibi iş makinesi dünyasından ya da jeneratörlerin olduğu firmalarda katılmaya başladı. Caterpillar da katılıyor. Ben de o vesileyle gidiyorum. Gittiğim zaman da oradaki gelişmeleri görüyorum. Otomotiv çok aslında gündemdeydi uzun süreler. Bu sene ama inanılmaz bir şekilde yapay zeka konuşuldu. Yapay zeka her yerde zaten. Biliyorsunuz özellikle ChatGPT'nin, OpenAI'nin gelmesinden sonra yapay zekanın tüketici kullanım alanlarındaki paylaşımları yapıldı. Önceden daha çok elektronik araçlar ve gereçler vardı ama inanılmaz şeyler vardı tabii ki. Artık pratik hale geldi. Yapay zeka şöyle bir şey. Yapay zeka konusu yeni bir konu değil. Tezlere bakarsanız, okullara bakarsanız 30 yıl insanların geliştirmesi üzerine yapılmış ama son bir sene içinde çok hızlı bir şekilde yol aldı ve pratik hayata geçmiş oldu.
Hepimizin hayatının içine girmeye başladı.
Kesinlikle. Yani bizim günlük hayatımızın içinde var. Tüketici ekonomisinin hayatının içinde de var ve çok güzel örnekler vardı. Mesela birkaç tane örnek vereyim size. Hani buzdolabının içine neyi koyduğunuza bakıyor, onun ne kalorisinde olduğuna bakıyor, ömrünü belirliyor ona göre.
Geçen gün şeyi gördüm. Çamaşır makinesi kirliliği saptıyor, ona göre deterjan.
Aynen.
İnanılmaz bir şey.
Bir de tabii artık pratik ve maliyet açısından uygulanabilir hale geldi. Bir örnek vereyim. Mesela bizim iş dünyamızda kullanacaklardan bir tanesi hologram. Yani hologramda çıkıyorsunuz, kendi dilinizde konuşuyorsunuz. O istediğiniz dilde karşı tarafa uygulatabiliyor. Bir tanesi var pratik hayatta. Hani keşke çocuğum büyütürken olsaydı. Bebeğinizin niye ağladığını tespit edebiliyor. Yani bakıyor yapay zeka öğrenerekten önce karnı aç mı ağlıyor, altı temizlenmesi mi gerekiyor diye ağlıyor, yoksa bir problemi var mı diye koyuyorsunuz iki tane cihazı. Otururken o bebeğin neye göre ağladığını tespit edebiliyorsunuz. Ya da işte bir ayna var, giriyorsunuz her gün sabah aynaya baktığınızda o sizin görüntünüzden sizde muhtemel olan şeyleri saptıyor. Aslında her şey Öngörülebilir ve önleyici şekilde, yani sebzenin meyvenin öngörülebilir sürede sağlıklı kalmasını sağlayabilecek sisteme gidiyor. Bebeğinizin öngörülebilir, önleyebilecek şekilde gelişimini sağlıyor. Ya da sağlığınızla ilgili şey yapıyor. Biz de aslında buna gidiyoruz. Biz gitmeye başladık. Yapıyoruz da aslında. Bizim yaptığımız şey bu.
Evet, biraz yaptığınızı anlatır mısınız?
Yani şimdi 3 tane terim kullandınız. Bu terimler çok önemli. Bir tanesi dijital, bir tanesi dönüşüm, bir tanesi sürdürülebilirlik. Şimdi bunların hepsi aslında birer araç. Öbürleri gidiyor. Bizim yolculuğumuz da biraz böyle başladı. Biz 2016-2017 yıllarında aslında bir işi dönüştürme ihtiyacı duyduk. İhtiyaçtan geldi. Ajandamızda açıkçası hani daha sürdürülebilir olalım diye bir şey de yoktu. Ama orada dijitalin bir araç olabileceğini tahminledik. Aracı kullanmak için de bir yolculuğa başladık. Ve farklı sektörden de arkadaşlarımızı aldık. Bizim sektörümüz çok böyle hani reaktif bir sektör. Aslında baktığınızda dışarıdan bakıldığında da iş makinesi, hani inşaatların çukurlarını kazan.
Evet, dışarıdan biri için hiç öyle gözükmüyor.
Hiç öyle gözükmüyor. Zaten çok az bir kısmı da gözüküyor. Yani çünkü mesela bizim olduğumuz sektörün ancak %5'ini siz görüyorsunuz. İnşaatların çukurlarını kazanlar. Ama biz altyapılarda varız, madenlerde varız, yeraltı madenlerinde varız, işte ne bileyim veri merkezlerinde varız, hastanelerde varız, motor yatlarda varız, enerji sistem çözümleri yapıyoruz. Bu alanda da aslında hizmetimiz genelde en iyi ürünü al, müşterinin ihtiyacına göre tasarla, çalışırken de onun en maksimum düzeyde çalışmasını sağla ve en düşük maliyetle de arızasını ve bakımını yapılmasını.
Verimlilik devreye giriyor.
Evet, bütün sektör böyle çalışıyor dünyada. Yani bununla ilgili olan her sektör, jeneratör de olsun, iş makinesi de olsun, kim yaparsa yapsın o ürünü verelim ve şey yapalım. Biz dedik ki yani burası rekabet açısından sıkışmaya başladı. Çünkü eskiden iyi bir ürün yaptığınızda, ona servisini iyi verdiğinizde, yedek parçasını elinde bulundurduğunuzda bu yeterliydi. Ben 30 yıl önce başladım bu işe. 30 yıl önce servis mühendisiydim bu şirkette. O zaman ürünü doğru zamanda getirmek, parçasını bulundurmak ve servis hizmetini vermek çok fazlasıyla yetiyordu. Uzun sürede yetti aslında, ta ki 10 yıl önceye kadar. Ama daha sonra rekabette aralar kapanmaya başlayınca müşteri ihtiyaçları değişti ve müşteri ihtiyaçlarını anlamaya başladık. Ve o zaman 2017'de başladığımda bir dijital lider arıyordum açıkçası bu göreve geldiğimde. Ve adaylar arasında şöyle bir adayla karşılaştım. Bugün bizim dijital işimizin başındaki olan arkadaşımız işte bankacılıkta çalışmış. Sizin gibi Boğaziçi'den mezun, Boğaziçi bilgisayardan mezun ama tüccar da aynı zamanda. Çünkü halıcılık yapmış gençliğinde. Yani şeyi de çok iyi. Sigortacılıkta çalışmış, havacılıkta çalışıyordu. Yani aslında dijital dönüşümün başladığı yerlerden gelmişti. Biz de çok başlayamamıştık. O gelince bize şeyleri öğretti. İşte RPA öğretti, yazılım robotlarını. Machine Learning öğretti, yapay zeka öğretti. Yani 2017 yılından bahsediyorum bu arada.
Daha biz pek fazla konuşmuyorduk onları.
Bugünkü kadar popüler değildi. Sonra biz bunları, ben de bilmiyordum açık söyleyeyim. Ben de aslında bu süreci nasıl iyileştiririz biz, şirketi nasıl transform ederiz. Ama şunun çok farkındaydım. Müşteriye değer yaratamadığınız sürece ve bunu da organizasyonunuzdaki kişilerin şevkle yapamadığı sürece aslında bu işi yapamıyorsunuz. Dolayısıyla aslında elimde bir takım formüller vardı. Formüller şuydu. Müşteriye değer yarat, onun problemini anla, çöz, herkesten önde ol. Bunu yapan herkes işte sıkıcı işler yapmasın, işini düzgün yapsın, mutlu olsun. Çok böyle popüler de bir sektör değil bu yani. O zamanlar işte bankacılık bir ara sektördü, bilişim dünyası popüler bir sektördü. Burası aslında işte satış, servis şeklinde bir şeydi. Bunu bir transforma ihtiyacı hissediyordum. Bu formülizasyon çok iyi geldi ve biz dijitalizasyonu bir araç olarak kullandık. Ve iki amaçla. Bir, müşteri deneyimini en üst düzeye çıkartmak. İkincisi de aslında hizmet maliyetini düşürmek. Yani yapılan şeylerden biri o. Onun için de eskiden işte büyük şubeler açılıyordu, büyük yedek parça stokları, şeyler taşınıyordu. Buradaki işi daha farklı yapabilir miyiz diye bir yolculuğa çıktık ve yolculuk da aslında çok iyi gitti. Bu yolculuğun sonunda da aslında gördük ki müthiş bir sürdürülebilirlik etkisi yaratıyoruz dijital şeyinde. Yolculuğun içinde de işte önce başta şeyler, yazılım robotları, hemen arkasından yapay zekayı kullanarak işi çok kökünden transform ettik. Şöyle özetle anlatayım biraz. Yani ben de işin teorisini çok severim.
Tam olarak ne yaptınız? Çünkü herkes bunu anlamayabilir.
Çok evet. Evet. İşi üçe böldük aslında. İş şöyle reaktif bir iş. Yani iş makinesini, jeneratörü ithal et. Bunlar her zaman daimi çalışıyor. Bazı yerlerde 7/24 çalışıyor. Arızalandığında doğru yedek parçayı bulundur, servisi bulundur dediğimiz şey reaktif. Yani bir problem olacak. Müşteri size haber verecek ya da sen izleyeceksin, şey yapacaksın. Onu proaktife çevirelim dedik. Acaba dedik biz bunu önceden bilsek arızalanabileceğini bakımın zamanını ne yapabiliriz? Bir kere müthiş bir değer yaratıyoruz müşteriye. Önceden bilirsek hani tıpkı şey gibi düşünün. Yani sağlık problemi olduğunda Allah korusun.
Önleyici sağlık.
Önleyici sağlık gibi, yani kalp krizi geçirmeden işte kolesterol artmadan nasıl tedbirler alıyorsak onu yapabilir miyiz diye bir proaktif modele geçelim dedik ve onunla ilgili de veri toplamaya başladık. Bu IoT'ler, o sensörler ucuzladı biliyorsunuz son dönemde.
Evet, evet.
Özellikle yani son 10 yıldır çok ucuzladı.
Moore yasası sürekli yarıya değil mi fiyatları?
Aynen. İnanılmaz şekilde ucuzladı. Yani bir iş makinesi de 1000 tane var. Her yerden sensör gönderiyor vücudunuzdan. Basıncınız. Biz bunlardan acaba arızayı önceden tahminleyebilir miyiz diye bir şey yapalım dedik. Ve bir tane yazılım yaptı arkadaşlar. Bir yapay zeka. 2017 yılında yazdılar bunu. Adını da Müneccim koydular. Çok güzel bir isim oldu. Aslında CDO'muz çok şey bizim böyle yaratıcı bir arkadaşımız. İsimleri de hep o koyuyor. Hep İngilizce isim koyuyordu yarattığı yapay zekalara. Türkçe koyalım dedik ama Müneccim koydu.
Müneccim harika.
Aslında ilk tepkim benim şöyle oldu. Ya bunu yabancılar söyleyemeyecek. Ama çok güzel söylüyorlar. Müneccim şunu yapıyor. Müneccim toplamış olduğu verilerden bir sonraki arızayı tahminliyor. Şimdi bu başta böyle %15, %20 biliyordu ama yapay zeka öğrenen bir şey.
Zaten bütün hikayesi bu.
Bugün %96 biliyor.
Gerçekten.
Evet, inanılmaz bir hale geldi. Şimdi şöyle tahmin edin. Sizin herhangi bir sağlık probleminizi önceden bir doktor birisi bilse sizi her türlü anlamda ikaz edebilir, yardımcı olabilir. Sizin daha sağlıklı olmanızı sağlar. İş makinesi için de onun daha uzun süre çalışmasını sağlıyor. Onun maliyetlerini düşürüyor çünkü arıza olmadan bir şeye müdahale ettiğinizde hem süre kısalıyor Ya birkaç hafta sürecek onarım bakım birkaç günlere düşüyor. Hem maliyet dramatik düşüyor. Dolayısıyla inanılmaz bir müşteri değeri yaratıyoruz. Çünkü müşterinin aslında esas maliyeti zaman. Bir de sürdürülebilirlik diye düşünün, döngüsel ekonomi. Çöpe atacağınız o onlarca o sensörler, iş makineleri, motorları, şeyleri olmuyor. Tekrar şey yapıyorsunuz. Artı bugün bulunduğumuz tesis gibi komponent yenileme merkezleri de kurduk biz. Tekrar ikinci, üçüncü hayat veriyoruz komponentlere. Oradan da bir kazanım elde ettik ve bunu da ölçmeye başladık. 7-8 sene ölçtüğümüzde 50 milyon doların üstünde bir değer yaratıyorduk. Geçen sene 100 milyon doların üstünde döngüsel ekonomi değeri yarattı. Sürdürülebilirliğe böyle bir dokunuş yarattı. Hem proaktivite hem de bunun tekrar kullanımı aslında. Ve yapay zeka göbeğinde şu anda dünya çapında şey. Bu zaten Harvard Business School'da bir profesörün de dikkatini çekti. Vaka oldu. Şu anda yazıldı.
Sanırım orada artık bir ders de veriyorsun.
Evet, ben derslere giriyorum orada profesörle beraber. Profesör işin teorisini anlatıyor. 2018'deki hikayeyi anlatıyor. O zaman hayaldi. Biz gerçekleştirdik. Onu anlatıyorum. Gerçekleştirdiğinde işe inanılmaz değer yarattı. Bizim sonuçlarımız inanılmaz oldu. Yani biz 30 yıllık bir şirketiz. Bu sene 30. yılımızı kutluyoruz. Tarihimizin en başarılı 6 yılını son 6 yılda yaşadık.
Ya bir de bu konunun iş güvenliği ve sağlığıyla ilişkisi var aslında.
Evet, bütün bu dijital ve teknoloji ama ben size şöyle anlatayım. Gene teorik bakalım. 3 tane iyi kullanıyoruz biz Borusan'da. Borusan Cat'in sürdürülebilirlik bakış açısından. Bunlardan birincisi insan, ikincisi iklim ve üçüncüsü inovasyon. Şimdi insan, ne istiyoruz insanlar? Mümkün olduğunca farklı insanlar, eşit şartlarda Borusan eşittir var. Hem cinsiyet eşitliği hem her türlü yerinden gelebilirsiniz topluluğun. 35 tane farklı milletten insan çalışıyor.
Yani ayrımcılığa tamamen
Tamamen şey yapan, işte o konuda zaten grubun 80. yılını kutlayan grubun çok ciddi bir bakış açısı var. Kurucumuzdan gelen ve kurumun içindeki kültür var. Bunu güçlendiriyoruz ve hepsinin gelişimine çok önem veriyoruz. Gelişim bizim için çok önemli. Yani ben de kurumun içinden gelişen birisiyim. Servis mühendisiyle başladım 30 sene önce ve benim gibi bir sürü arkadaşım burada rol alıyor. Çok fazla üniversitelerle, teknik okullarla partnerlik yapıyoruz. Ortak iş yapıyoruz. Kazakistan'daki tesisimizin içinde bir üniversite sınıfı var. Öğrencileri beraber çalışıyor. Yine Türkiye'de farklı teknik okullarla beraber çalıştırıyoruz, geliştiriyoruz. Bunu sadece biz üniversiteler ve toplumun şeyleri değil, müşterimizle de yapıyoruz. Mesela şöyle bir şey yaptık. Türkiye'deki bir müşterimize kadın operatör yetiştirdik. Bugün kadınlar operatör olarak kullanıyor ve çok iyilerdir kadınlar bu arada. Yani özellikle daha dikkatlilerdir iş makinelerinin kullanımında. Kazakistan'da yeni bir müşterimize eğitim verdik geldik ve bu konuda da çeşitli ödüller alıyoruz. Bu eforumuz aslında hem insanların eşitliği hem insanların gelişimi için çok önemli. O insan odağı çok kritik. İnovasyon kısmı şu. Biraz önce yapay zekadan bahsettim ya da işte yazılım robotlarından bahsettim. Yazılım robotlarında yaptığımız şey de şu. Muhasebemizde çalışan robotlar var, destek şeylerinde var. Böylelikle arkadaşlarımız aslında sıkıcı olmayan çalıştı ve memnuniyet inanılmaz arttı ve işin içinde kalmak istiyorlar.
daha yaratıcı taraflarını.
Kendilerini değerli hissediyorlar. Doğrusu teknolojiyi biraz da burada kullanıyoruz. O da yine hem inovasyon hem insana dokunuyor. 19 tane patentimiz var. Yani bizim gibi, bizim yarattığımız global patentler bu. Müneccim bunlardan bir tanesi.
Arızayı öngören bunun gibi şeyimiz var. Bir tane mesela yeni geliştirdiğimiz yeni inovasyonda bahsedeceğim. Boom 360 diye bir uygulamamız var. Adı Borusan Online Mobile aslında. Bu bizim işimizin dijital ikizi. Müşterimiz buradan hep bizle yapabileceği her şeyi yapabiliyor. Bugün yedek parçaların %65'ini burada satıyoruz ki perakende sektöründe bu %20, %65 dünya liderliği şeyi. Makine satıyoruz oradan. İş makinesi alıyor müşterimiz bu dijital ikizden ve bunun içinde bir tane uygulamamız var. Shazam'ı bilirsiniz. Dinletirsiniz, şarkıyı şey yapar. Bizim de sesli arıza robotumuz var. Biz geliştirdik. Gene bir patentin şeyimiz.
Yani orada ne arıza, bir sesini dinletiyorsunuz makinenin ve arızın.
Arıza olayı söyledik tabii. Çünkü zaten şöyle geliyor. Pratikte servisçi, ben de servis mühendisliği yaptım. Gittiğinizde bakarsınız etrafa. Test falan yapmadan dinlersiniz. Hani doktorun bizi dinlediği gibi. Biz oradan dedik ki ya biz bunu anlatabiliriz. Yapay zeka bunu yapar. Yani arızalıyla arızası ayrıştırır ve böyle bir şey geliştirdik.
Çok daha iyi yapar.
6-7 yıllık datayı kullandık ve bu mesela çok müthiş bir şey aslında. Müşterimiz çok seviyor. Müşterilerimiz bayılıyor. 62 bin tane müşterimiz bu uygulamayı kullanıyor bu şu anda. Ve bizim için çok büyük kolaylık. Onlar için de kolaylık. Aslında işi kolaylaştıran bir şey inovasyon. İklim kısmı da şu. Döngüsel ekonomi kısmını anlattım. Hem önceden arızayı bulmak, onu tedbirini almak, daha düşük maliyete yapmak bunu. Hem de bu arıza oluştuğunda işte komponent yenileme merkezlerinde bunu yeniliyoruz. Mesela bir uygulamamız daha var. Adı Bir Daha. Onda da şöyle bir şey yapıyoruz. Önceden o komponentleri hazırlıyoruz. Arıza olacağı zaman biliyoruz ya müneccimden. Gidiyoruz.
Zaten biliyorsunuz abi.
Zaten biliyoruz. Müşteriye diyoruz ki sizin işiniz zaman durmasın. Birkaç hafta durmasın işiniz. Birkaç gün sadece değiştirin. Açık kalp ameliyatını nasıl yaparlar? Kalbi dışarı alırlar. Sizin vücudunuzda kan devir daim eder ya.
Hı?
Oraya komponenti takıyoruz. Orada söktüğümüz komponenti getiriyoruz. Bu tesislerimizde yeniliyoruz. Geri takıyoruz. Mesela bu da inanılmaz bir şey buldu müşterimize. Çünkü değer aslında zaman kazanıyor. En değerli şey zaman müşterimiz için de. Dolayısıyla işin iklim kısmında da döngüsel ekonomide de böyle katlanarak inanılmaz bir katkı sağlıyoruz. İşin karbon ayak izi kısmında da şöyle bir uygulamamız var. Güneş enerji sistemleri kuruyoruz. Teknolojiyle beraber demin uzaktan kumandayı söyledik ya, onun şöyle bir etkisi var. Hem insan sağlığı güvenliği açısından etkisi var, hem de verimlilik etkisi var. Çünkü insan hata faktörünü ortadan kaldırıyorsunuz. Bir de bizim şunlarımız var. Önceden optimizasyon yapabiliyor. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Karayollarında asfalt serilir ya da havaalanı pistlerinde. O teknik anlamda birileri ölçer onu. Ama bizim teknoloji şeylerimiz oradaki sıkılaştırmayı ölçtüğü için %30 daha kısa zamanda yapıyoruz o işleri. Bu da aslında daha az yakıt yakılmasını sağlıyor ve inanılmaz bir karbon ayak izi şey yapıyor. Yaklaşık 1.950.000 ağaç kurtarıyoruz her sene biz bu yapmış olduğumuz inisiyatiflerle. Dolayısıyla iklim bacağında da böyle bir etki yaratıyoruz. Yarattığımız etki Dediğimiz gibi aslında yola böyle çıkmadık ama baktık ki yaptığımız işler, transform ettiğimiz işler sürdürülebilirliğe de inanılmaz bir katkı sağladı. Ez cümle şunu yaptık aslında. Dönüşümün içinde dijitali iyi kullandık ve bunun müthiş bir sürdürülebilirlik etkisi var. Şimdi yolculukta bir de şunu yapıyoruz. Kendi ayak izimizle çıkartıyoruz. Şimdi ben kendi karbon ayak izimi çıkarttım. Bireysel olarak ölçebiliyorum. Son 5 senede %45 iyileştirmişim. Nasıl iyileştirmişim? Çok seyahat ediyordum, çok uçağa biniyordum, çok araçla geziyordum. Bütün toplantıları uzaktan yapar hale geldik. Biz bu arada pandemiden önce 2018 yılında uzaktan çalışmaya geçtik. Bugün bulunduğunuz bu yerde hiç kimsenin ofisi yok. Benim ofisim yok. Asistanım yok. Bir cep telefonuyla bütün her şeyi yönetebilir hale geliyorum. Artı uzaktan kumandayla yaptığımda her zaman seyahate ihtiyaç da yok. Ve karbon ayak izimde %45 civarında bir iyileştirme yapmışım. Bütün arkadaşlarımla ilgili bu tip hedefler söylüyoruz. Dolayısıyla bireysel farkındalığı da önemsiyoruz aslında. Artı insanların da mutlu çalışmasını sağlayacağımız o insan kısmında da önemli bir şey var. Açık herkes, her şeyi sorabiliyor. Kolayca ulaşılabiliyor. Zaten bir şey olmadığı için ünvan da yok bizde. Herkes lider, işinin lideri. Yani o şeylerin hepsini kaldı.
Hiyerarşiler de aslında yok oluyor.
Bitti onlar. Müdür, müdür yardımcısı.
Herkesin görevi var, herkesin kendi işi var.
Herkes bir işinin lideri yani. O anlamda o da aslında insan boyutunda ve şey boyutunda da fayda sağlıyor. Çalışma şeklimizde şey olduğu için, dışarıdan olduğu için yarattığımız mesela 3000 metrekarelik bir plazadan vazgeçtik. İnanılmaz bir sürdürülebilirlik etkisi var. Ben böyle bakıyorum aslında buna. Ondan sonra şey var, yolda geçen süre insanları yoruyor. Hele İstanbul'da. Ben şahsen 2 saat geçiriyordum. Oradan bir kazanımım var. Dolayısıyla aslında yaptığımız her şeyin eğer farkındalıkla baktığımızda hayatımıza pozitif anlamda değdiğini görüyoruz. Bu yolculuğu yapmış olmaktan da çok mutluyuz. Bundan sonraki süreçte de interaktife geçiyoruz proaktiften. Müşteriyi işin içine çekiyoruz şu anda. Dolayısıyla müşterisi kendisi sesle arıza tanımlıyor. Kendisi sinyali görüyor. Pop-up menüyle önüne makinede arıza gelebiliyor ve bizi organize ediyor. Bu yolculuğun içine de devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Özgür Bey. Gerçekten dijitalleşme ile sürdürülebilirlik arasındaki ilişkiyi bu kadar böyle somut örneklerle anlatan, hani ilk bu kadar iyi anlatan sizi gördüm. Daha doğrusu şirket bunu başardığı için tabii anlatabiliyorsunuz. Bu önümüzdeki dönemde çok daha bence çok gidecek yol var. Hani hem insan için gerçekten hem de iklim için. Çünkü dünyanın en büyük problemlerinden biri. Bu ikisi için dijitalleşmenin nasıl kullanılabileceğine dair bir ders sizinki. Çok teşekkür ediyorum çalışmalarınız için.
Ben teşekkür
Sizi de bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler.